Evet. Yine Turgut Bey. Yine geliyor. Evet. Turgut Bey yine çekmeye çalışıyor. Ahtapot geliyor galiba. Evet, geldi, gözüktü. Gözüktü. Büyük galiba. Oo. Oo. Turgut Bey, birazcık daha havalandırın da görelim iyice.
Volkan bugün şey günümüzde.
Evet. Balık günümüzdeymiş. Yüzümüzü çekelim. Balığımızı çekelim. Aha, düştü.
Gitmek istemezdim ama.
<laughs> Bırak da ötekiler de yakalasın artık Turgut.
Yani.